Merhabalar, ben Nazilli Oto Ekspertiz Selahattin Çelen. Bir önceki videomuzda aracı satın almak için yola çıkmadan önce aracın bulunduğu bir şehirde iyi bir ekspertiz şirketi bulmanızı önermiştim. O zaman bu videomuzda da iyi bir ekspertiz firması nasıl bulunur onu inceleyelim. İlk olarak şehirdeki ekspertiz firmalarını internetten inceleyin. Bulduğunuz firmanın Google yorumlarına baktınız. İş yerinin görsellerini incelediniz. Firmaları kendi sitelerinden incelediğinizde her şey çok güzel görünüyor. Son kararınızı verip telefonla firmayı arayıp bilgi ve randevu almadan önce şikayet var nokta com üzerinden gitmeyi düşündüğünüz firmayı aratarak müşteri şikayetlerine bakmanız gerek. O firmanın şikayetlere verdiği cevaplar ve sonuçları iyice okumalısınız. Kararınızı da ona göre verip randevunuzu oluşturmanız daha iyi olacaktır. Hatta ve hatta o şehre geldiğinizde karşılaştığınız kişiler veya işletmelerin önünden geçiyorsanız iyi bir ekspertiz var mı diye sormak yerine bir araç alacağım başka şehirden geldim, tavsiye edebileceğiniz oto ekspertiz firması var mı diye sormanız güzel olur. Neden araç alacağım diye sormamın sebebi, eğer Nazilli'ye geldiğinizde sorarsanız üç kişiden iki kişi araç alacaksanız Çelen'e git, satacaksanız da Çelen'e gitmeyin diyecektir. Nazilli'de bizim için böyle bir bilgi paylaşımı oluşmuştur. Biz araçta olanları söylüyoruz. Aslında araç satacak olan kişilerin de bizi tercih etmeleri gerekli. Şehir dışından gelecek olan insanlara mahcup olmamak adına ve araç satıldıktan sonra sıcak sorunlardan doğacak hukuki sürece maruz kalmamaları için. Aracınızın tüm bakımlarını profesyonel ekipmanlarımızla yapıyoruz. Nazilli Oto Ekspertiz Çelen'e bekleriz.